Eski kitaplarda da Allah'ımız şöyle buyurmuş. Ya yebne Adem, ey Ademoğlu, uzkurni indel gadab, ezkuruke hine agdab. Ey Ademoğlu, öfkelendiğin zaman beni hatırına getir ki ben de öfkelendiğim zaman seni hatırlayayım. Ha, bu kulum benim için öfkesini yutmuştu. Ben de bu kulumu beni kızdıracak işler yaptı ama affedeyim diyeyim. وَلَا أَمْحَقُكَ ف۪ي مَنْ أَمْحَقْ. Helak edeceklerimin arasında seni helak etmeyeyim. Demek ki ne yapacağız? Düşüneceğiz. Ya işte geçen yani değil mi gidiyorduk. Böyle karşılıklı geliyoruz. Taksici bir ton fırça atıyor bize. Ya geldiğimi görüyorsun bil. Tam sen geldiğini gör. Biz de senin geldiğini görüyoruz. Sen de bizim geldiğimizi görüyorsun. Yani sende bir yol hakkı olmadığı halde öfkeleniyor hemen değil mi? Biz de öfkelenseydik ne olacaktı? Değil mi? Biz öfkelen, o öfkelen. Yani netice malum değil mi? Arabada levyesi olan kazanıyor ondan sonra. Araba <laughs> boşsa sıkıntı. Hani adam genç var bir tane. Bir gün diyor yolda yürüyordum. Karşıdan da bir genç geliyor diyor. Omuz attı bana. Ben de gençlik diyor. Bir döndüm diyor. Tam vuracaktım diyor. Bir anda baktım 10 kişi oldular. 10 kişi üstüme çullandılar diyor. 10 kişiden diyor dayak yedim. Dedim ki ulan teker teker gelin erkekseniz. Sonra diyor hepsinden teker teker dayak yedim. Sonra diyor zor bela eve geldim diyor. Abim diyor halimi görünce bir öfkelendi. Kim yaptı lan sana göster. Abimi götürdüm diyor. Bir de abimle beraber dayak yedik diyor. Sonra diyor güç bela ellerinden kurtulduk eve geldik. Abim ulan dedi 10 kişi olduklarını söyle. Bir de abimden dayak yedim diyor. <laughs> Öfkelenirsen bu olacak neticede <laughs> değil mi? Ya sen döversin ya karşıdaki döver yani. İş oraya gelmeden frene basmayı. Tamam abi kusura bakma ya görmedim. Ne kaybederiz? Değil mi? Ne kaybederiz böyle dersek? Oo benim nefsime yedirebilir miyim böyle bir şey? Deme kardeşim. Ez kafasını nefsinin ya. Bir şey olmaz. Allah için olmadıkça ez kafasını nefsinin. Ha, ama Allah için Allah'ın dinine bir şey oldu. O zaman ha, kardeşim kaplan ol, aslan ol. Ama nefsine yapıldı mı? Yut. Yuttun sevap kazanırsın. Yuttun sevap kazanırsın. Allah bize o yumuşak huyluluğu nasip eylesin.